Bugün konuğumuz 2015 model Citroen C4 Picasso. Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir tanesiyle daha karşınızdayım. Bu yanımdaki bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi ve bir sonraki videoda hangi aracı görmek istediğiniz siz de yorumlara yazabilirsiniz. Açıklamadaki linkten Otoshops'un internet sitesine girin, Kartal Şubesi'ne bakın. Oradaki araçlardan bir tanesini ya da istediğiniz kadarını yazın bana yorumlara. Ben de müsait olursa o araçlar sizin için o aracı anlatmaya çalışayım. Elimizde neler var o zaman? C4 Picasso, Citroen'in minivanı, kompakt minivanı, C sınıfındaki minivanı ve bu sınıf malumunuz bundan yaklaşık olarak 5-6 yıl önce ölmeye başladı ve şu anda da neredeyse hiç model yok. Aslında premiumlara kalmış bile denilebilir ama ikinci elde çok enteresan bir seçenek olabilir sizin için. Çünkü bir aile için bulup bulabileceğiniz en iyi otomobillerden bir tanesi böyle bir minivan satın almak. Özellikle de C sınıfındaki minivanlar hem park yeri bulma kolaylığı hem de buna karşılık da gerçekten çok fazla kullanışlık özelliğini barındırmak gibi güzel bir altın noktaya sahipler. Böyle baktığınızda da C4 Picasso bir aile için mesela gerçekten de biçilmiş kaftan olabilir. C4 Picasso artık tarihe karışmış bir model, üretimi devam etmiyor. Buradaki son nesle ait bir örnek 2015 model. Biraz önce söylediğim gibi ve bir de kardeşi vardı C4 Picasso'nun, Grand C4 Picasso adı altında ve o da 7 kişilik versiyondu. Arkası biraz daha farklı tasarıma sahip. Daha uzun bir araç ve bagajda ekstra 2 tane koltuk içinde yer sağlanmış bu sayede. Bu tarz değişkenlik özellikleri, kullanışlık özellikleri bu otomobillerin vazgeçilmezi ve C4 Picasso da bunları sunmak konusunda en başarılı modellerden bir tanesiydi. C4 Picasso satın alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Peki bu önemli bir konu aslına bakarsanız, çünkü Peugeot Citroen'in kötü bir dönemi vardı ve o kötü dönemin tam sınırında yer alan modellerden bir tanesi C4 Picasso. Aslına bakarsanız şu anda çok büyük başarıya ulaşmış olan bazı modeller, mesela Peugeot 3008, mesela Citroen C5 Aircross bu aracın devamı niteliğindedir aslına bakarsanız gibi araçların kullandığı EMP2 isimli altyapıyı kullanan ilk modellerden bir tanesi C4 Picasso'ydu. Yani PSA'nın dönüşümünün başlangıç noktalarından bir tanesi denilebilir. Birazdan iç mekanda gösteririm. Bütün kumandaların birleştirildiği bilgi eğlence sisteminde kullanıldığı ilk modellerden bir tanesi yine C4 Picasso. Bu dönüşüm başladığı modellerden bir tanesi ama dönüşümün de kıyısında kalmış, o başlangıcında kalmış modellerden bir tanesi. C4 Picasso ve dönemin Peugeot Citroen modelleriyle ilgili pek çok kronik sorundan bahsedilir ama bu kronik sorunların aslında çoğunluğu hatalı bakımlar ya da eksik bakımlar, hiç yapılmayan bakımlar neticesinde oluşan, olağan bir şekilde oluşan aslına bakarsanız sorunlar. Bu araçlar sorunsuz değildi, evet sorunları vardı ama düşünüldüğü kadar da sorunlu araçlar da değildi öbür taraftan da. Burada da aslına bakarsanız kullanıcılardan çok dönemin Peugeot Citroen yönetimini sorumlu tutmak gerekiyor. Çünkü evet sorunlu bir dönem yaşandı ki bu tüm otomotiv sektörü için ortak bir sorundu. Elektronik çağına yeni başlanmıştı, neyin ne olacağı çok bilinmiyordu. Bazı denemeler yapıldı, bazıları yanıldı, bazıları doğru yolu buldu, bazıları yanıldıktan sonra doğru yolu buldu. Ama çoğu marka her şekilde müşteri memnuniyetini baki tutmayı başardı. Peugeot Citroen bu konuda çok fazla yatırım yapmadı ve İsimleri çıktı bir kere. Ondan sonra da zaten düzeltmeleri çok çok uzun sürdü. Yıllar aldı. Hatta hala da düzeltmeye uğraşıyorlar diyebiliriz. Bu sorunlu dönemde müşterilerini yalnız bıraktıkları için ikinci el değerleri otomobillerin bir hayli hızlı düştü. Bu hızlı değer düşüşü nedeniyle de aslında yepyeni bir otomobilin bakım maliyetleri konusunda çok da bilgili olmayan ya da belki onları karşılamayacak durumda olan bir müşteri kitlesiyle buluşmak zorunda kaldı. Bu otomobiller bakımları yapılmadı ya da yanlış ellerde bakımlar yapıldı ve sonuç itibariyle de şu anda internette bulunan pek çok kronik sorun ortaya çıkmış oldu. Yani bakımları doğru şekilde yapılmış bir örnek bulabilirseniz bu otomobil size uzun yıllar hiç sorun çıkarmadan hizmet edebilir. Bu noktada da Otoshops gibi bir kurumsaldan satın alma yapmanın mantığı ortaya çıkıyor. Bu otomobili garantiyle mesela satın almanız mümkün ya da beğenmezseniz otomobili 14 gün içerisinde iade etmeniz de mümkün ve otomobilin arkasında da duracaklardır tabii ki. Koca bir kurumdan bahsediyoruz sonuç itibariyle. Bir van satın alıyorsanız, C4 Picasso'dan ayrı olarak bir van satın alıyorsanız mesela seslere çok fazla takıntılı olmamanız gerekiyor. Bu ne demektir? Bu otomobillerin değişkenlik özellikleri eklemli parçalarla geliyor. Bu eklemli parçalar da tabii ki zaman içerisinde ses yapmaya başlıyor. Bu neredeyse olağan bir durum. Mesela arka koltuklardan ses gelmesi gayet normaldir. Yüksek tavanları nedeniyle vanlar biraz daha fazla burulurlar mesela hatchbacklere göre ya da SUV'lara göre, çünkü onlardan da daha fazla boş alanları vardır. Bunun dışında daha geniş plastik panelleri vardır. Bir sürü kapaklı gözleri vardır. Hareket eden yine bazı parçaları vardır. Mesela bu aracın orta konsolun yerini değiştirebiliyorsunuz. Raylar üzerinde hareket edebiliyor. Bunların hepsi ses kaynağı olabilirler. Seslere çok fazla takılmamanız lazım. Dediğim gibi C4 Picasso özelinde değil, bir minivan satın almayı planlıyorsanız, buradaki gibi 7-8 yaşına ulaşmış 100.000 kilometreyi devirmiş bir minivan satın almayı planlıyorsanız sesler konusunda çok hassas olmamanız tavsiye olunur. Yoksa sizin için çok da uygun bir seçenek olmayabilir bu tarz araçlar. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. C4 Picasso'nun direksiyonuna geçeyim. Size sunduğu özellikleri anlatayım ve siz de aileniz için uygun mu değil mi karar verin. Şimdi C4 Picasso'nun direksiyonundayız. Arkadan öne doğru konulardan hemen başlayayım. Bu otomobil bir kompakt sedandan, yani C sınıfındaki bir sedandan 15-20 cm daha kısa bir otomobil aslına bakarsanız, ama bundan çok daha farklı bir iç dünyaya sahip. Mesela bagaj hacmi 537 litrelik bagaj hacmi var otomobilin. Bunun kısa versiyonu olduğunu tekrar hatırlatayım. Bir de Grand versiyonu var bu otomobilin. 537 litrelik hacim gayet kullanışlı. Arkada torsiyon çubuğu var. Dikdörtgen bir alandan bahsediyoruz. Yükleme eşiği ve zemin arasında fark bulunmuyor. Zeminin altında bir yedek lastik bulunuyor hala ve yükleme eşiği de mesela SUV'lardan daha alçaktır. Yerle mesafesi açısından bakacak olursak daha alçaktır. Yani yükleme yapmak da daha kolaydır. Bunun üzerine tabii ki bir de kızaklı arka koltuklar var. Kızaklı arka koltuklarla kullanmadığınız bir koltuğu mesela öne doğru çekip basit bir şekilde bagajı genişletebilirsiniz ya da bütün koltukları da öne çekebilirsiniz. Rahatça bagajı genişletmek için. Daha da büyütmek isterseniz de yine koltukları yatırabiliyorsunuz ve böylece de genişletebiliyorsunuz. Arka koltuklarda sundukları da gayet güzeldir. 3 tane tek koltuk olduğu için her bir koltuk Normalde beklenenden biraz daha dar olabilir. Mesela bir iri yapılı bir yetişkin çok rahat edemeyebilir o koltuklarda. Ama çoğunluk herhalde rahat edecektir. Orta koltuk mesela çok rahattır. Diğer otomobillerin orta koltuğundan daha rahattır. Çünkü orada da bir tek koltuk var. Zemini tamamen düz. Sonuç itibariyle aile kullanımı için geliştirilmiş bir otomobil ve ailelerin bekleyeceği her şeyi de karşılama çabasında olan bir otomobil. Arkada da bunu çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Koltukların sırtlıklarının eğim ayarları var. Kapılarda katlanabilir perdeler bulunuyor. Koltuk sırtlıklarının arkasında masalar bulunuyor. Böylece de herhalde arka koltuklardan ne bekliyorsanız onların hepsini almış oluyorsunuz. Kokpite geçtiğimizde bu yeni çağın Peugeot Citroen modellerinde alıştığımız artık aslına bakarsanız kokpit yapısı bu otomobille birlikte ortaya çıkmıştı. O zamanlar minivanların biraz daha farklı olması, biraz daha geniş hissettirmesi gerekiyor gibi hissediliyordu. O yüzden gösterge tablosu ortada yer alıyor. Burada olsaydı biraz sanki sürücüyü daraltacakmış gibi ortaya yerleştirilmiş bir gösterge tablosu. Tamamen dijital bir gösterge tablosu. Farklı modları var. Bu gösterge tablosunun istediğiniz farklı görüntüleme şekilleriyle gösterebiliyorsunuz bu gösterge tablosu ve yol bilgisayarı verileri vesaireler, pek çok bilgiyi de oradan rahatça alabiliyorsunuz. Çözünürlüğü güzel, renkleri güzel. 2013'te tanıtılmış bir otomobilden bahsediyoruz. Bunun dışında bilgi eğlence sistemi aracın tüm ayarlarının yapılması için kullanılıyor. Havalandırma ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Araç ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Tabii ki müzik sistemi ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Böylece de gördüğünüz gibi kokpitte fiziki düğme kalabalığı, karmaşası bulunmuyor ki 2010'larda düğme karmaşası çok çok önemli bir problemdi. Küçük küçük düğmelerle işlerimizi halletmeye çalışırdık. Bu da bazen zorlayıcı olabilirdi sürüş sırasında. Buradaysa bu ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. 2013'te ilk tanıtıldığında bu konsept bana biraz garip gelmişti açıkçası. Ama zaman içerisinde alıştık. Bugün neredeyse her markada bunu bulmak mümkün. Hatta günümüzde artık otonom sürüşe de başlamak üzereyiz güya ve bu nedenle de bu dokunmatik düğmelere yüklenmiş abartılı fonksiyonlar artık çok daha fazla karşımıza çıkıyor. İşte o kuyuya taş atan ilk üreticilerden bir tanesi PSA olmuştu bu sistemle birlikte. Rahat kullanılan bir sistem açıkçası bu sistem. Saklama alanları güzeldir. Mesela kocaman bir kapı iç cebi vardır otomobilin. Biraz bacağınızı bile rahatsız eder hatta genişliğiyle birlikte ama pek çok eşyanızı da alacaktır o bölüm. Orta konsolda alt bölümde normalde vites kolunun olması gereken yerde bir boşluk var. Bu boşluğun alt kısmında hareket ettirilebilen orta konsol yer alıyor. Bayağı geniş bir depolama alanıyla birlikte geliyor. İki tane bardaklıkla geliyor. Bardaklıklar birazcık aşağıda kalıyor sürüş pozisyonuna göre. Ve ön tarafında da yine kocaman bir saklama alanı var. Kapaklı bir saklama alanı. Burada iki tane USB portu bulunuyor. O zamanlar için gerçekten de önemli bir yenilikti. USB portları daha yeni yeni otomobillere geliyordu ve bu araçta iki tane USB portu bulunuyordu. Bu da Özel bir durum diyebiliriz herhalde. Vakti zamanı için bu otomobil açısından baktığınızda. Kokpitin bir diğer özel durumu cam alanları. Şu anda görüyorsunuz zaten. A sütunları ikiye bölünmüş durumda. Orada yine çapraz görüş için kocaman camlar bulunuyor. Zaten cam alanları çok geniş. Bu yetmezse diye Citroen mühendisleri o dönemde camlarla uğraşmayı çok seviyordu otomobil üreticileri ve bu araçta da yine böyle güzel bir, güzel mi artık bilmiyorum ama <laughs> ben çok sevmiyorum bunu. Farklı bir özellik sunuluyordu. Gördüğünüz gibi böyle cam alanını inanılmaz bir şekilde genişletebiliyordunuz. Şu çubuk mesela aynanın üstünden gelen kaplamalarında olmamasını isteyebilirdiniz ki Opel bunu vakti zamanında denemişti. Ama eğer bu kaplamalar, bu parçalar olmazsa burada aynanın elektrokrom özelliği de olmuyor tabii ki. Ya da bu araçta mesela kameralar var bazı sistemler için. Bu kameralar da burada kullanılamıyor tabii ki. Otomatik klima bile kullanılamıyor. Bu tarz parçalar olmazsa o oradan ısı sensörünün ulaşması gerekiyor. Burada ortadan ikiye bölüyor ama yine de çok ferah, çok geniş bir görüş açısı olduğunu söylemek lazım. Ben yine şunu kapatayım. Güneş gözümü rahatsız etmesin. Şunu da kapatayım. Sizin de simetriniz bozulmasın. Kokpit böyle gerçekten çok ferah bir iç mekanı var otomobilin. Çok da kullanışlı bir iç mekanı var. Bunu arıyorsanız eğer sizin için çok çok iyi olabilir. Sürüş bölümünde neler var peki? Ülkemize sadece 1.6 litrelik dizel motorla ithal edildi C4 Picasso. Üretimin ilk döneminde 2013'te 2016 arasında 1.6 litrelik e-HDi motor, ETG6 ya da Auto 6R olarak bilinen otomatikleştirilmiş manuel şanzımanla birlikte sunuluyordu. Otomatikleştirilmiş manuel şanzımanlarla ilgili bir videom var. Onu izleyin mutlaka. Size uygun mudur değil midir? Öyle karar verin çünkü alışılması gereken şanzımanlardır bunlar. Aslına bakarsanız bir manuel şanzıman robotlar yardımıyla debriyaj pedalına basılıyor ve ne kadar çok emniyet şeridinden geçen var bugün bu arada. O tarafta acil bir durum var herhalde. O robotlar tarafından debriyaj pedalına basılıyor ve vites seçimleri yapılıyor. Bu şanzıman nasıl kullanılacağını bilmeniz gereken şanzımanlardan bir tanesi. Mesela vites değiştirirken gaz pedalındaki basıncı azaltmanız gerekiyor. Yoksa biraz sarsıntılı vites değiştirebilir. Bazı yerlerde mesela kafası karışır. Kafası karışmaz daha doğrusu. İkinci viteste giderken bir anda yokuş çıkmaya başlarsanız onu bilemeyeceği için şanzıman ikinci viteste oraya başlar ve ikinci viteste oraya çıkamaz mesela yavaşsanız. Birinci vitese geçmesi gerekir ve o anda da bir önce durur, sonra birinci vitese geçer, ondan sonra tekrar yoluna devam eder. Bundan kaçınmak için yokuşa başlamadan önce vitesi kendiniz manuel olarak değiştirmeniz gerekiyor. Sonrasında Blue HDI motor ve EAT 6 şanzıman ikilisi, yani daha düne kadar Peugeot 3008'de ilk günlerinde C5 Aircross'ta yine kullanılan motor şanzıman ikilisi bu araçta da kullanılmaya başlanmıştı. O örneklerden bir tanesi tabii ki çok daha rahat olacaktır ama Auto 6R şanzımanla yakıt tüketimi, ki yakıt tüketimi konusunda hassassanız eğer önemli bir fark oluşabilir burada. Auto 6R şanzımanla yakıt tüketimi yaklaşık olarak yarım litre, hatta kullanıma bağlı olarak 100 kilometrede 0.7 litre gibi farklar oluşturabiliyordu.
EAT 6 şanzıman daha konforlu, çok da başarılı bir şanzımandır bu arada. Daha konforlu olduğu da kesin. Ama tabii ki tork konvertörlü bir şanzımanla direkt kavraması olan, katı kavraması olan bir şanzımanın farkları bunlar da. Bu da doğal karşılanmalı. Arada yani tüketim açısından belki bazıları için önemli olabilecek farklar bulunuyor. Performans konusunda çok tatmin edicidir diyelim. Çok performanslı sayılmaz ama küçük hacimli dizel motorların torku sayesinde ne kadar iyi karşılıklar verdiğini biliyorsunuz. Bu arada ondan bahsetmedim. 115 beygir güç, 270 Nm tork üretiyor. e-HDi motor. Blue HDI motorsa 120 beygir güç, 300 Nm tork üretiyor. Yani güç ve tork açısından Blue HDI motor biraz daha iyi verilere sahipti ama yine orada şanzıman farklılığı devreye giriyor ve performans açısından iki motor arasında çok da fazla fark hissedilmiyor. Burada mesela performanslı kullanım istiyorsanız vites kolu bu arada direksiyon kolonunda yer alıyor. Vitesi manuel konuma geçirip direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan kendiniz vites değiştirirseniz hem sarsıntısız geçişler elde ediyorsunuz hem de gayet hızlı değişimler elde edebiliyorsunuz. Performanslı kullanımda bu daha rahatlatıcı olacaktır. Hatta şehir içerisinde bile bunu kullanırsanız, bu manuel modu kullanırsanız daha pürüzsüz geçişler elde edebilirsiniz. Daha rahat bir kullanım elde edebilirsiniz. Son olarak süspansiyon konforu vesaire o taraflara geçelim. EMP2 ile birlikte PSA grubunun en önemli sorunlarından bir tanesi çözüldü. Vuruntulu arka aks. Bu otomobilde de bu yeni arka aks kurulumu bulunuyor. Eskiden daha eski Peugeot Citroen modellerinde kolayca duyulan o kırılma sesleri, metalik sesler buradaki torsiyon çubuğundan çok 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 uç noktalarda ancak geliyor. Konfor açısından gayet iyi bir otomobildir. Genel olarak darbeleri sönümlemesi, filtrelemesi gayet başarılıdır. Ama bugünün şartları itibariyle bakacak olursak mesela C5 Aircross çok daha konforlu bir otomobildir. Bu da herhalde bariz olacaktır. Sonuçta beklenen bir durum olacaktır. Şuradan şöyle yaya kaldırımından doğru geçerseniz daha hızlı geçersiniz belki. Her neyse konfor açısından, yani günümüz beklentileri açısından bakacak olursak, şu anda mevcut sıfır otomobiller açısından bakacak olursak biraz daha konforlu örnekler pek tabii ki var. Ama 2013'te geliştirilmiş bir otomobil üzerinden konuşacak olursak gayet konforluydu. Bugün itibariyle dediğim gibi biraz daha fazla konfor belki bekleyebilirsiniz. Yol tutuş konusunda nispeten yumuşak ayarlanmış süspansiyon sistemi, yüksek gövdesiyle birlikte otomobilin gövde hareketleri belirgindir. Virajlarda ilk başta sizi biraz tedirgin eder ama tutunma karakteri gerçekten de güzel ve güçlüdür. Aslına bakarsanız iyi yol tutar. Sadece size güven aşılamak konusunda ya da sizin o güveni kullanmak konusunda biraz zamana ihtiyacınız olabilir. Birazcık otomobili biraz tanımaya ihtiyacınız olabilir. Direksiyonu mesela gayet güzel ayarlanmıştır. Gayet hızlı çalışır, net çalışır.
Peugeot Citroen pek çok konuda sorunlar yaşadı ama bir dizel motorlar konusunda, iki elektrikli direksiyonlara geçiş konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadı. Her zaman gayet iyi direksiyonlar üretmeyi, geliştirmeyi başardılar. Bu konuda da haklarını yemeyelim Peugeot Citroen modellerinin. Sürüşle ilgili durumlarda böyle ses konforu konusunda dediğim gibi yıllanmış bir otomobil, bir sürü ekleme olan bir otomobil, bazı tıkırtılar duyabilirsiniz. Otomobilin tabii ki kullanımıyla da alakalı olacaktır bu. Bazı tıkırtılar vesaireler duyabilirsiniz. Bunlara hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bunun dışında mesela lastik yuvarlanma gürültüleri hiç duyulmaz. Böyle geniş bir cam alanına karşılık rüzgar sesleri çok fazla değildir. Genel olarak sessizdir. Dizel motorun sesi de çok fazla iç mekana sızmaz. Bugün daha sessiz, daha titreşimsiz dizel motorlar var. Evet, ama zamanına göre gayet başarılıydı buradaki dizel motor da. Tüketimden bahsettiğimi hatırlamıyorum. Tüketim farklarından bahsettim EAT 6 motorla bu motor arasında ama tam tüketimden bahsetmedim. Biraz ondan da bahsedeyim. 100 kilometrede 6,5 litre gibi tüketimler elde edebilirsiniz. ETG 6 ya da Auto 6R olarak anılan otomatikleştirilmiş manuel şanzıman ve e-HDi motor ikilisine sahip olan versiyonlarda EAT 6 şanzımana sahip olan Blue HDI motora sahip olan örneklerde ise dediğim gibi bunun yarımla 0,7 litre arasında bir farkla geleceğini düşünebiliriz. 7 litre civarlarında tüketimler elde edersiniz. Şehir içi kullanımlarında 30-31 km saatlik ortalama hızlarla birlikte. Bununla birlikte sanırım anlatmam gerekenler bunlar. Sonuca bağlayacak olursak C4 Picasso için aile kullanımı için gerçekten çok çok iyi bir otomobil. Her köşesinde bununla ilgili bir detay bulabiliyorsunuz. Aradıkça daha fazlasını hatta bulabiliyorsunuz. Böyle bir otomobil size sürprizler yapabilecek, sizin beklentilerinizi ya da ihtiyaçlarınızı tam olarak karşılayabilecek çok çok iyi bir yol arkadaşı. Böyle yıllanmış bir örnek satın alıyorsanız dediğim gibi biraz daha belki garantili olması, garantici olmanız, garantili bir yaklaşım sergilemeniz daha iyi olabilir. Kurumsal bir firmadan satın alım çok daha iyi olabilir. Otoshops'u deneyebilirsiniz mesela belki de böyle bir şey için. Durumlar böyle. O zaman sanırım benden bu seferlik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.